Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanlış Ben 10 uzaylısı çukuruna girersen ölersin yapacağız. Burada arkadaşlar Ben 10 seti var. Bu Ben 10 setiyle içeri girip içerideki uzaylılarla dövüşeceğiz. Kahverengi, turuncu ve yeşil var. Yeşil hangi uzaylı vardı? Tek hücre olabilir. İçeriden yeşil sıvılar akıyor. Kim? Tek hücre. La tek hücre. Heh. Bir şey yapmıyor bu. İyi tek hücre. Doğru, ölmedik bu kapıda. Yaşıyor buradaki kapı. Yaban köpek varmış burada. Bu bize saldırabilir. O yüzden mental setini bir giyelim. Saldırmıyor ki bu. He, bu da iyi sanırım. He, bak saatimiz buradan gözüküyor. Ay, yanlışlıkla öldürdük. Buradaki <gasps> tehlikeli uzaylı be. Hadi hadi. Gel buraya. Ben ters setiyle seni yeneriz insana zor. Beni yenemezsin insana zor. Öl. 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 Omnitrix'le beni durduramazsın. Hadi öl. Öl artık, öl ya. Seninle savaşmak çok yorucu. Öl. Ha, bitti ya. Evet. Sette kazandık bu sette. Güzel. Ben 10 zırhıyla fena aldık. Hemen şu Ben 10 setini bir geri koyalım. Daha fazla yanlış Ben 10 evine girersen ölersin istiyorsanız tek yapmanız gereken yorumlara yazmak. <sighs> Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki yanlış kulübe videosuna kadar bekleyin. Hoşça kalın.